İlçesi Vezirköprü'deyiz. Vezirköprü Havza ve bundan sonra da inşallah Çorum'a geçeceğiz. Tabii Vezirköprü bulunduğu konum itibarıyla Kuzey Anadolu bölgemizin gelişmiş olan özellikle tarım, turizm yönüyle ve yeni gelişen sanayisiyle hızlı gelişen bir ilçemiz. Tabii bu ilçemizin de ulaşım altyapısını geliştirmemiz için gereken çalışmaları yapıyoruz. Bu manada Havza Vezirköprü arasındaki yolu bölünmüş hale getirmek için proje çalışmalarını tamamladık. İnşallah önümüzdeki ay ihalesini yapıp önümüzdeki günlerde yapım çalışmalarına başlayacağız. Tabii bu koridor Doğu-Batı istikametindeki Havza'dan başlayıp ta Geredi'de biten bu koridor Gerede, İsmet Paşa, Karabük, Araç, Kastamonu, Taşköprü, Boyabat, Durağan ve Vezirköprü. Durağan'a kadar batı istikametinden yapıldı. Şimdi de Havza Vezirköprü arasındaki çalışmalara başlatacağız. Akabinde ise proje çalışmaları devam eden Vezirköprü Durağan arasındaki kesimi de proje çalışmaları bittikten sonra burayı da inşallah bölünmüş yol olarak hizmete almayı planlıyoruz. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.